Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den öncelikle tabii ki hepinize selamlarımı gönderiyorum. Hayırlı uğurlu bir gününüz olur inşallah. Çarşamba gününe girdik, daha çok erken. Ee, bu videoyu bu saatlerde yapmamın sebebi e, dün Almanya'da arkadaşlar tekrar üzücü bir olay oldu. Dünkü yaptığım videoda söylemiştim. Bu olaylar ne zaman bitecek? Her gün bir ölü haberi alıyoruz. Gurbetçi e, arkadaşlarımız, vatandaşlarımızın adına. Ee, arkadaşlar çok üzgünüm, tekrar öyle bir olay oldu. Bu sefer Almanya'da oldu. Ee, kıskançlıktan oldu diyebilirim. Ben bu haberi okuduktan sonra bu sabah bayağı bir araştırma yaptım internet sitelerinden. Bazı detaylı bilgiler aldım. Sonuna kadar e, dinlerseniz, e, bakarsanız her şeyi öğrenmiş olursunuz. Ee, biraz evvel dediğim gibi <coughs> olay Almanya'da oldu. Tabii Almanya'da biliyorsunuz en çok e, yaşayan Türk var. E, haber şöyle: gurbetçi kadın Türk erkek arkadaşı tarafından vurularak öldürüldü. Türk kasiyeri öldürdü, intihar etti. Yani olay yerinde e, öldüren adam, kadını öldüren adam intihar ediyor. Daha oradan çıkmıyor. Yani kafası iyice atmış. Yazık arkadaşlar, yazık. Yani e, aynı olay şimdi e, bugün tekrarlamaya kalksaydı belki öldürmeyecekti. Her neyse, şimdi ben haberi okuyayım, ondan sonra öbür detaylara da gireceğim. Almanya'da süpermarketler zinciri Aldi'de çalışan otuz sekiz yaşındaki Türk kadın erkek arkadaşı tarafından vurularak öldürüldü. kırk sekiz yaşındaki zanlı daha sonra kafasına sıkarak intihar etti. Yani hanımefendi otuz sekiz yaşındaymış, öldüren de kırk sekiz yaşında. Süpermarket zinciri Aldi'de kasiyerlik yapan gurbetçi hanımefendi Türk kadın süpermarket zinciri Aldi'de kasiyerlik yapan e, Türk kadın daha önce birlikte olduğu Türk erkek arkadaşı tarafından müşterilerin önünde kasada, hem de müşterilerin önünde kasada kafasından vurularak öldürüldü. Katil olay yerinde intihar etti. Almanya'da Frankfurt yakınlarındaki Mörfelden Waldorf kasabasında dev süpermarket zinciri Aldi'de kasiyerlik yapan otuz sekiz yaşındaki gurbetçi kadın vurularak öldürüldü. Alışverişin en yoğun olduğu saatlerde içeri giren ve ismi açıklanmayan kırk sekiz yaşlarındaki bir erkek tabancayla kasada bulunan Türk kadının kafasına ateş etti. <clears throat> Arkadaşlar, hanımefendinin ismi var.
İsmini biliyorum ama söylemiyorum ismini e, çünkü özel olduğu için e, İsviçre gibi bir yerde isim söylemek e, arkadaşlar yasak. Onun için de anlayışınızı göstermek, e, anlayış göster, gösterirseniz iyi olur. Alışverişin en yoğun olduğu saatlerde içeri giren ve ismi açıklanmayan kırk sekiz yaşlarındaki bir erkek tabancayla kasada bulunan Türk kadının kafasına ateş etti. Kadınlar kanlar içinde yere yığılırken saldırgan daha sonra silahı kendi kafasına dayayarak ateşledi. Ve olay yerinde öldü. Kadın da aldığı yara nedeniyle kısa süre hayatını kaybetti. Olayın biten bir ilişki nedeniyle yaşandığı tahmin ediliyor. Evet arkadaşlar, ben bunu okuduktan sonra reşerşe yapmaya başladım, araştırmaya başladım. Hatta e, Türk hanımı gurbetçimiz polise gitmiş, şikayetçi olmuş. Yani bu iş, e, bu olay, iş diyorum, bu olay e, dünkü olay değil, daha bunlar herhalde birkaç aylar evvelsi başlamış. E, ikisinin bir ilişkileri varmış, ondan sonra ayrılmışlar ama tabii ki e, Türk erkeğimiz rahat vermeyince e, Türk hanımı e, polise şikayetçi oluyor, birkaç kere şikayetçi oluyor ve Şubat'ın e, ta Şubat'ın ortalarında mahkemede hatta e, terminleri varmış. Yani bu olay yüzünden, yani bu ölüm olay değil ama kadını rahat bırakmıyormuş, devamlı peşinde gezi, gezi, geziyormuş ve e, yani Türkçesi rahat bırakmıyormuş. Türk hanım e, şikayetçi olmuş, birkaç kere, kaç kere şikayetçi olmuş. E, polis demiş bir şey olmadıkça biz de bir şey yapamayız. Arkadaşlar maalesef öyle. İsviçre'de de öyle. Birisi sizi rahatsız ettiği zaman polise gittiğiniz zaman diyor ki ne yaptı diyor. Bir şey yapmadı ama rahatsız ediyor. O zaman diyor biz bir şey yapamayız diyor. <clears throat> Yani bayağı ilerlemesi lazım. Bu iş bayağı ilerlemiş. Onun için mahkemeden e, randevu alınmış. Mahkemeye çıkılacakmış. E, hatta işte orada mahkeme kararıyla o mahkeme kararı verildi mi mahkeme diyor ki sen diyor bir sene diyor boyunca diyor bu hanımefendiye diyor bir kilometreden beş yüz metreden artık ne karar verirlerse yaklaşamazsın diyor. Uzak durman lazım diyor. Yaklaşırsan diyor seni cezalandırırız diyor. Ama tabii ki e, oraya gelene kadar çok bazı bir şeyler olması lazım. Biraz evvel dediğim gibi mahkemenin tarihi belirlenmiş ama e, görüyorsunuz maalesef arkadaşlar e, bu saatten sonra kimse de mahkemeye çıkamayacak. E, Türk e, erkek, e, şöyle söyleyeyim, kıskançlık yüzünden tabii sonunda oluyor böyle şeyler. Kıskançlık yüzünden e, sev, seviyordur, olabilir. E, ama hayatında bazı hatalar yapmıştır. Türk hanımı istemiyor, ayrılmak istiyor. E, Ben de elli altı yaşına geldiğim için, bazı şeyler yaşadığım için yani e, e, inanabiliyorum. Böyle şeyler oluyor. İnsanlar beraber oluyor. İnsanlar ayrılıyor. E, ama birbirimizi e, öldürmekle bu bir sonuç değildir. Yani e, çok yanlış, yazık olmuş. Çok yazık olmuş. Bu hanımefendinin de e, ondan sonra onu öldüren erkek arkadaşının da etrafı var. Şimdi geri kalanlara da oluyor arkadaşlar. Yani şimdi onlar tabii ki daha da çok üzülecekler. Ölenler öldü gitti. Yani bu böyle. Maalesef öldü gitti. Ve buradan da Allah rahmet eylesin diyorum. Bilhassa Türk hanımı için yazık olmuş. Hiçbir şey yapamaz. Hanımefendi gitmiş, işini yapıyor orada. Ee, bir satış yerinde hizmet ediyor, insanlara hizmet ediyor. Ve bakın parasını kazanırken, kazanmaya çalışırken hayatını kaybediyor. Neden? Ee, beraber olduğun bir insanla aynı düşüncede olmadığınız için bir taraf e, bir an, yani birkaç saniyelik sigortalar attığı zaman <clears throat> arkadaşlar böyle olaylar oluyor. Biliyorsunuz e, çok uzun zaman değil yani on beş yaşındaki Türk kızını erkek arkadaşı, Alman erkek arkadaşı ormanda boğarak öldürmüştü. Genç yaşlarda. Yahu kardeşim senin daha bütün ömrün var önünde. Neden böyle şey yapıyorsunuz? Arkadaşlar o videoyu seyretmediyseniz ona da bakabilirsiniz. E, olmuştu. Daha dün bir e, olay oldu. Solaryumda Ukraynalı bir hanımefendi ölü bulundu. Onun da videosunu yaptım. Sitelerde onu da biraz araştırdım arkadaşlar. E, polis daha bir şey söylemiyor ama orada da kadın kendisi e, ne yangından ne dumandan öldü diye bir şey var. Orada da galiba o kadın öldürüldü. Öldürüldü ve oraya öyle bırakıldı. Ama son neticeler bana gelsin, onun da açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Özel video yapmazsam da öbür videolarda onu da muhakkak size ileteceğim. Neden, nasıl? <clears throat> Bizim e, köyde şöyle diyorlar, babam şöyle der, e, kokusu yakında çıkar der yani. Kokusu yakında çıkar der, her şey belli olur der. Ve e, bakın arkadaşlar e, ne kadar haklı konuşmalar var Türkiye'de de yani e, bizim atasözlerimiz bilhassa. Evet, e, saat daha çok erken, ben hiç beklemeyeceğim. Bu videoyu yayına veriyorum ve hazırlanıp işe giriyorum arkadaşlar. Hepinize, işe giden arkadaşlara hayırlı işler olsun. Evde oturan, e, izinli olan, emekli olan abilerimize, ablalarımıza e, bol istirahatlar diliyorum. Keyfinize bakın, istirahatınıza bakın. Ve en sonunda ne diyorum? Sıhhat. Sıhhat en mühimi. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.